Play. We're hand in hand, just to kiss, and I refuse to kiss out and take it away. Let's cave into the music, D J, let it play. I just can't refuse it, like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music, 'cause you're so smooth. And it's just like the ocean under the me. Oh, it's the same as the emotion that I get from you. You got the kind of loving that can be so smooth, yeah. Give me your heart, make it real, or else forget about it.
Yaslı gittim şen geldim. Aç koynunu ben geldim. Bana bir yudum su ver. Çok uzak yoldan geldim.
Haydi efendim.
Siz belirdiniz ya.
Ne istiyorsun? Kumar, asfalt, haşiş, kaliteliş, repertuarımız geniş.
Yok efendim yok. Bana böyle antin kuntin şeyler lazım değil.
Sana ne lazım?
Yani büyük bir çember düşün ve senin ona baktığın perspektif sadece o çemberin bir kısmını gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz daha dolanmak, biraz daha bütünü görmeye çalışmak, daha doğru değerlendirme yapmanızı sağlayabilir. Burada her şeyi bilmenizin mümkünatı yok. Kimse bilemez her şeyi.
Birçok insan sosyal medyada ne gösteriyor bize? Hep olumlu yönleri gösteriyor. En güzel kısımları görüyoruz biz. Ee, insanlar en güzel halleriyle, e, şoplu, makyajlı, e, en güzel yemekleri yerken o tabakların dağılmamış en güzel halleriyle, en güzel ışığın vurduğu halleriyle atıyorlar onları.
Karagözcü çok gevezelik yaparsa eskiden eskiden çocuklar bir an önce oyun başlasın diye şöyle bir tekerleme söylerlermiş. Başlar mısın, başlayalım mı, Karagöz'ün evini taşlayalım mı diye bir tekerleme söylerlermiş.
Başla artık oyuna, kara gözlü yar. Başla artık oyuna, kara gözlü yar.
Bu işte şu arkandaki yolun sonunda etrafı tellerle çevrili. Müze müdürlüğünce eski tarihi taşların falan ortaya çıkarılmaya çalışıldığı yer var ya, işte orası. Ee...
Üniversitede bile yalnızca izleyici olarak tiyatronun içinde bulundum. Bu bana biraz geç kalmış hissettirdi, yalan söylemeyeceğim. Ee... Siz iki arkadaşsınız. Müzede gezerken vazoyu kırdınız. Eğer gerçek duygularınızı verirseniz kazanabilirsiniz.
Şuradaki tabloları da çok beğendim. Ama en çok dikkatimi çeken şey şuradaki heykel oldu.
Kucaklarını düşünsünler. Şimdi ritim tutuyorsun. Orası gelince şarkıyı yapacağız. Gözlerini kapatsın, şöyle bir arkasına yaslansın. Rahatça rahatça. Sonbahar nasıl ses çıkarıyormuş?
Masa olduğunu gördük mü? Küçük, minik bir masa. Şurada ayakları var. Şurada önümüzde duruyor. Elimizdeki eşya düştü. O yerden alalım hemen. <laughs> Evet, seninki kalkabilir misin? Şöyle arkadaşlarına bir dön bakayım, onlar da görsünler. Hangi eşyamı buldun? Cüzdan. Cüzdanımı buldun. Oo, çok önemli bir eşyaymış.
Mesela bebeklerde.
Tekrar boya atabiliyor muyum?
Ay ezbere artık o kadar değil mi?
Şeyde daha iyi oluyor.
Bu tezgah bizim köyde de kök boyalar.
Yapmak gerekiyor.
Çok güzel. Şimdi ben keçe yapıyorum.
Ben buraya üç tane dedim.
O, o bol da birbirine karışmış.
İşte yerleşkede
Bir şey kalmıyor. Her şeyin her şeyin.
Bak hızlandı.
Evet, evet, evet. Servis. Kalem, kalem en zor.
Sen bahçesin ben.
Otomatik değişiyor. Otur düzgünce. Gördünüz, merak ediyorum, soracağım size.
O ne sesi?
Hamza, sen ne gördün?
He, eskide ne ismini ismini bilmiyorum.
Hani
Bunu bir daha asla yapma. Ha, kulaklığım hayır.
Hadi bir, iki, üç. Hop, ne oldu, maç mı var, ne bağırıyorsunuz ya? Allah Allah. Aa, maç var zannetti. Ben buraya niçin geldim, sen bana neler yapıyorsun? Niçin geldin?
Gelecek mi? Teşekkürler, ben de iyiyim. Festivali sevdin mi? Yüzünü ne yaptın? Ana yüz boyaması yapmış, bana da yapsana. Ne olacak ya, ben de istiyorum. Peki sen yemek yemeyi seviyor musun? Köfte mi? Köftenin yanında ne istersin? Salata. Salata mı?